Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Çalışan ve mesaisini tamamlayan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli emekçiler, bugün sizlere gerçekleştireceğimiz bilgilendirme videomuzda geriye dönük maaş farkları, yani geriye dönük ödeme dediğimiz kısımla alakalı olacak. Birinci konumuz bu olacak. İkinci konumuz yetkili sendikaya tepkiler çığ gibi büyüyor. Türkiye genelinde istifaların olduğunu görüyoruz. Bu konuyla alakalı neler yapılabilir? O konuyla alakalı olacak. Üçüncü konumuz da arkadaşlar, dayanışma dilekçesinin önemini sizlere anlatmaya çalışacağız. Bir kez daha sahadan gelen bilgilere göre işçilerin yanlış yaptıkları, yanlış yönlendirdikleri gözümüze çarpıyor. Bu konuyu da insanlara yardımcı olabilmek için bir göz atacağız hep birlikte. Şimdi ilk konumuz arkadaşlar, biliyorsunuz ki kamu çerçeve protokolde imzalandı, toplu sözleşmede imzalandı. İşçiler geri dönük ücretlerini alamadılar. Kafalarında büyük bir soru işaretiyle 52-53 günü geride bıraktılar. Yani alamadılar derken işçilerin büyük bir kısmı alamadı. Hiç yoktan 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçirilen işçilere bu ödemeler henüz yapılmadı. Diğer taraftan işçilerin sinirli tavırları devam ediyor. Sosyal medyadan görüyoruz. Herkes merakla bekliyor, heyecanla bekliyor. Borç yapmışlar, borçlarını ödemeyi bekliyorlar. Bir yerlerden bir şeyler almışlar, onların parasını vermeyi bekliyorlar. Hepsi bu paralara güvenip bu hareketlere girmişler. Dolayısıyla da bunun agresifliğini yaşıyorlar. Arkadaşlar bu konuyla alakalı işte demiş olduğumuz geçmiş dönemde sizlere yapmış olduğumuz videolarda meclise gelen ek bütçe bugün itibariyle inşallah ki resmi gazetede yayınlandı ve bakanlıklara onlara ayrılan bütçe şu anda gönderildi. Birkaç gün içinde, yani bugün de olabilir, yarın da olabilir, bu bakanlıklara devredilecek bu para. Onlara geçtikten sonra da artık inşallah ki ödenmemesi için hiçbir sıkıntı görükmüyor. İnşallah da bir şekilde biz de akıllarına geliriz de işçiler de akıllarına gelir. Bu borç yapanlar filan, bu psikolojisi bozulanlar filan da akıllara gelir de bu ödemeler bu işçilere gerçekleştirilir. Kafanızdaki soru işareti kalksın artık diye bu bilgilendirmeyi yapmak istedim arkadaşlar. İnşallah artık son virajdayız. Bunun sıkıntısından, stresinden bir an önce hep birlikte kurtulmayı bekliyoruz. Diğer bir konumuz da arkadaşlar, yetkili sendikaya Türkiye genelinde tepkilerin çığ gibi büyüdüğünü görüyoruz. İşçilerin onlarca, yüzlerce, binlerce paylaşımı var. Herkes birbirini tetiklemeye çalışıp birlik olmaya çalışıyorlar. Yetkili sendikalara tepki gösteriyorlar. Bunu niye gösteriyorlar arkadaşlar? Biliyorsunuz ki İşkur'dan giren arkadaşların bir kısmına paralar, toplu ödemeler bayramdan önce yapıldı. Bir kısmına bayramdan sonra hemen gerçekleştirildi. Ama 696 kanun kararnameyle kadroya geçirilen hiçbir işçi daha ücret ödemesini alamadı. İşçiler de bunun sinir ve stresini yaşıyorlar. Bu şekilde tepki gösteriyorlar.
Yetkili sendikanın bazı şube ve başkanlarının da işçi suçlarcasına bizimle alakası yok, bu ödemeleri biz yapmıyoruz gibi paylaşımlarda görüyoruz. Onu gördükçe de işçi iyice hırslanıyor. Biz de buradan sormak istiyoruz ki işçi tek başına gidip İl Sağlık Müdürlüğü'nden bilgi alabilir mi? Bakanlıklardan bu konuyla alakalı bilgi alabilir mi? Bunun için işçiyi suçlamanıza gerek yok. Siz bu işçiden aidat alıyorsanız bu işçiye bilgi aktarımı yapmak zorundasınız. Siz bir kurumsalsınız, yani kurumsunuz. Bunun için de işçiyi bilgilendirmesi gereken de sizlersiniz. Bunun için gocunacak, çekinecek veya gidip soramayacak bir şeyinizin olduğunu da düşünmüyoruz. O yüzden işçi sizden bilgi alamayınca da sinir ve stres yaşamak da bence haklı. Cumalar hiç bitmedi. Bir kısmınız da cumaları işte şu cuma yatacak geldi arkadaşlar, aman oldu arkadaşlar. Cuma günü tamamdır. Cuma olmazsa pazartesi tamamdır. Cumalar hiç bitmedi. Yani insanlar şu anda cumaları beklemekten bir hal oldular. Dolayısıyla da tepki gösteriyorlar. Bu arkadaşlarımızı anlayışla karşılamaya çalışıyoruz. Biz de destek veriyoruz bazen, işin gerçeğini de söylemek gerekirse sendikaların da bunu anlayışla karşılaması gerekiyor ki işçiyi bilgilendirirlerse bu tepkilere de maruz kalmazlar. Hiç yoktan kimse saatin dakikasını söyleyin demiyor. Bir bilgi alırsanız onu madem yapabiliyorsunuz, isteyince bütün kurumlarınızda, bütün şubelerinizde, il başkanlıklarınızda hemen bir anda organize olup bir şeyi paylaşacağınız zaman hep birlikte paylaşabiliyorsanız bu bilgileri de hep birlikte paylaşabilirsiniz. Bunlar şube bazında olmamalı. Bunu yapabilirsiniz diye düşünüyoruz. Genel merkezinizde genel başkan gider, söyler. Diğer yandan da zaten kayyum atandığı için şu anda işçi de zaten onun tedirginliğini de yaşıyor. Diğer bir konumuz da arkadaşlar sendikada istifa eden arkadaşlarımız için olacak. Eğer iş yerinizde bir yetkili sendika varsa kurumunuzda çalıştığınız yerde bu sendikayı çalıştıramıyorsanız veya memnun değilseniz, hizmet alamıyorsanız bunların istifasını nasıl gerçekleştirebilirsiniz, neler yapabilirsiniz, bunu size basitçe anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sendikadan istifa etmek için E-Devlet kısmına girip arama yerinden sendika üyelik işlemlerini yazıyorsunuz. Oradan çıkan ilk satırdaki yerden üyelik işlemlerini size zaten basitçe gösteriyor. İstifa edebilirsiniz. Ancak toplu sözleşmelerden yararlanabilmek için sadece sendika istifasını E-Devlet üzerinden gerçekleştirmek yeterli olmaz. Dayanışma dilekçesi o şekilde hangi kurumdaysanız oranın evrak kayıt birimine, yani barkodlu geçirmek şartıyla haklardan yararlanabilmek adına dayanışma dilekçesi vermeniz zorunludur arkadaşlar. Niye? Hak kaybı yaşamayasınız diye. Oradan evrak kayıt kabul yerinden geçirdiğiniz dayanışma dilekçesi size barkodlu şekilde ya iade edilir, işçi birimine gönderilir ya da onlar kendisi sistemin üstünden birbirleriyle haberleştirirler. O şekilde de hak kaybı yaşamamış olursunuz.
Dayanışma dilekçesi veren her işçi toplu sözleşmeden yararlanır. Yetkili sendikaya üye olma zorunluluğu yoktur. Maaşlarında hiçbir kayıplar olmaz. Dayanışma dilekçesini verdiğinizde ister başka bir sendikaya üye olabilirsiniz. Desteklediğiniz, taraf olduğunuz veya olmasını istediğiniz sendikaya taraf olabilip oraya üye olabilirsiniz. Veya Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karara binaen hiçbir sendikaya üye olmadan dayanışma dilekçesi aidatı vererekten boşta da bekleyebilirsiniz. Benim size tavsiyem bir şekilde E-Devletinizden diyelim ki istifanızı sonlandırdınız, dayanışma dilekçenizi de verdiniz. Herhangi bir sendikaya üye olun arkadaşlar. Bir tarafınızın olması gerekiyor ki taraf tutmuş anlamında değil. Her zaman örgütlü olmak, işçinin birlik olduğunu göstermek bu önemlidir. Tabi ama dediğim gibi istiyorsanız da hiçbir sendikaya üye olmadan da buna devam edebilirsiniz. Ben aklımın erdiği kadar sizlere bu bilgilendirmeyi gerçekleştirmek istedim. Siz de herhangi sorunuz varsa arkadaşlar videonun yorumlar kısmına yazarsanız oradan gördüğüm kadarıyla hepsini yazıyla da cevaplamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için, kanala da abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler sunuyorum. Hoşça kalın. Kolay gelsin.